Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PK XD'de Maya bir gün boyunca annem olacak. Allah korusun. Yani Maya anne olsaydı, birinin annesi olsaydı, benim annem olsaydı, Allah korusun, neler olurdu onu göreceğiz bugün arkadaşlar. Bakalım Maya bana annelik yapabilecek mi? Benim annem gibi. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya.
Bugün ne yapıyoruz?
Duygularım darmadağın,
Özgü, niye girmiyor oyuna?
Ha. Ya girer bir dakika.
Ne yapıyoruz?
Ay sorma.
Ne yapacağız?
Annem olacaksın.
Hadi ya! Annem mi olacağım?
Bak sadece 20 dakikalığına.
20 mi?
20 dakikalığına.
20 dakika annem olunur ya.
Tamam Maya'cığım, gerçek hayatta anne olsaydın nasıl olurdu? Ben de bunu göreceksin.
Aa, tamam.
Evet. Şu anda ergenliğe girmiş bir kızın var. Ya ergenlikten çıkmak üzere olan bir kızın var.
Evet tamam. Kızım ne yaptın oyuna bakayım?
Nasıl yani?
Ha?
Hayır Maya, burada başlamıyor. Oyuna girince başlayacak.
Ben senin annenim. Anneye cevap verme bakayım.
Oyuna girince başlayacak.
Tamam kızım tamam, anlıyorum seni.
Oğlum dokunma bana.
Anlıyorum seni kızım. Yeni oyuncu da ben seni yönlendireceğim. Annen sana çok iyi gelecek hadi.
Anne mi? Ben üniversiteye geçeceğim.
Annene bakarak konuş.
Ben üniversiteye geçeceğim.
Tamam kızım. Üniversite geçeceksin diye öyle havalara girme. Hala benim küçük kelebeğimsin tamam mı?
Ne kadar sevimsizsin sen ya. Anne falan olma, git.
Tamam kızım tamam.
Geri zekalı.
Anne öyle kelimeler kullanılmaz.
Daha başlamadı, oyuna giremiyoruz.
Tamam. Ben senin annenim.
Oğlum daha başlamadı, oyuna giremiyoruz.
Kızım ne yaptın? Kurcaladın, bozdun mu bunu?
Ses tonu daha da inceldi bunda.
Ne yaptın kızım sen bu oyuna?
Anne olunca daha da cırtlak bir ses oldu. Neyse. İyi de bir şey söyleyeceğim, oyuna girmiyor. Ne yapacağız?
Ne yaptın? Arkadaşını mı getirdin, o mu yaptı?
Ya bir dur Maya ya. Uf.
Oyuna girmiyor arkadaşlar.
Ay anne diyorum.
Ah kızım tam yavrum benim, tamam üzülme.
Yavrum mu?
Üzülme.
Oyuna girmeye çalışıyoruz Maya.
Tamam üzülme, sen psikolojini
Maya bak buraları kesecekler de oyuna girince.
üstlerde tutmaya çalış kızım, tamam mı?
Ne yapıyorsun ya? Oyuna girince başlayacaksın.
Yeni oyuncu da bakayım.
Oyuna girince başlayacaksın.
Anne seni en güzel şekilde yönlendirecek kızım benim.
Oyuna girince başlayacaksın.
Tamam.
Anne olmaya.
Sen yeni oyuncu de. Kuzum benim.
Kuzu mu?
Yavrum.
Iy.
Hadi.
Neden olmuyor ya?
Allah Allah. Oyunu almıyorlar ya. Arkadaşlar bir konu çekeceğiz. Bizi oyunu almıyorlar.
İnternet mi yok acaba?
Yo var. Bak ne diyor şuraya.
Tam dolu işte.
Server temponi. Ne demek arkadaşlar?
Işınlanma dolu diyor işte.
Hayır demin Türkçesi de yazıyordu be. Bir tıklama bir. Artık İngilizce yazıyor. Allah kahretmesin. Türkçesini okuyamadan gitti.
Türkçesi burada yazıyor.
Arkadaşlar sizde de olur mu böyle yoksa bizim oyun almı atılmış olmayasın?
Ben mi? Niye Mayacığım, normal insanlar oyuna giremiyor mu?
Bedava alımını gösterdim ya.
Sen de ne girmeyi?
Admin senin hesabını kısıtlamış olmasın?
Sıçtık mı?
Ne?
Sıçtık.
Ne?
Sıçtık.
Kızım ağzını topla. Acı ben süreyim o ağzını senin.
Ne diyorsun ya? Git benim kendi hesabından gir hadi.
Dur ben gibi. Tamam arkadaşlar çözümlüyoruz tamam. Aa, benim hesabımdan oynarız artık ne yapalım? Senin hesabından şey yapamayacağız Özgü.
Tamam bir
Seni attılar artık yapacak bir şey yok.
Tamam. Aa, ne oldu?
Aa, ne oldu?
Ay ne oldu?
Nereye bastın kızım?
Kızım derken ya oğlum bak.
Öyle oğlum ol.
Aramızda zaten az yaş farkı var.
Anneciğim diyeceksin. Canım annem. Güzel annem.
Pardon. Daha oyuna başlamadık. Maya oyuna başlayınca evcilik oynayacağız.
Tamam Özgü.
Annem biz.
Ben senin annenim. Annen. Karnımda taşıdım seni. Emeklerim haram olsun. Sütümü sağdım. İnek gibi sana içirdim. Onların hakkı yok mu yani? Arkadaşlar şimdi dilini değiştiriyoruz. Benim hesabımla gireceğiz.
Evet şimdi Brezilyaca yaptık.
Bak göster Brezilyaca olduğunu görsünler.
Nereden göstereyim gerizekalı?
İşte kelimeler Brezilyaca.
Ayarlara bak. Bakın.
Bak mesela ne bu? Ha.
Her şey Brezilyaca yazıyor.
Brezilyaca. Portekiz.
Portekizce, Brezilyaca diye bir dil yok.
Brezilyaca yazıyor arkadaşlar.
Portekizce yazıyor arkadaşlar.
Evet şimdi Brezilyaca olarak PK XD'ye giriyoruz.
Portekizceye çevrilmiş olarak PK XD'ye gireceğiz şimdi.
Anne bağırılmaz.
Kıza da bağırılmaz.
Bağırılır. Ben senin 9 ay karnında taşıdım.
Ya bir git Allah aşkına ya.
Sütümü, mememi inek gibi sana emzirdim.
İğrenç.
Saçımı süpürge ettim. Gecemi gündüzüme kattım. Uykusuz kaldım. Bağırmaya hakkım var benim sana. Tabii bağırmam ben.
Benim annem bana bağırmıyor.
Tancık kızım. Ben de bağırmam. Bağırmıyorum ki ben. Ben senin annenim. Tabii ki anneciğin sana bağırmıyor. Güzel kızım benim.
Anneciğin mi?
Evet girdik mi kızım?
Girmedim anne.
Biraz hızlı olur musun kızım benim?
Ay anne dedim yanlışlıkla.
Hı?
Anne dedim.
Hadi koş git bana marketten şey al. Çocuklar alır.
Git kendini al.
Hadi hadi git.
Git kendini al.
Annenin canı dondurma çekti. Hadi.
Ay bana ne, git al.
Öyle olmuyor mu ya?
Olmuyor mu ya? Sen benim annem değilsin ki. Ki annem isteyince de koşarak gidip almıyorum.
Hı. Hadi ya. Olur mu Özgü?
Niye alayım Maya?
Sen çocuksun.
Her şeyi yapacak mıyım Maya çocuğum diye hizmetçi miyim ben?
Git çöpe at. Hadi kızım.
Ne çöpü ya?
Hadi çöp at hadi.
Ya evin önünde annem atabilir çöpü.
Sen çocuk değil misin?
Tamam da
Arkadaşlar siz yapmıyor musunuz ayak işlerini?
bizde çöpleri annem atıyor.
Ayak işlerini yapmak zorundasın kızım.
Sen benim çorabımı giydin.
Ne kadar kızdılar, ne kadar. Kızım yapma böyle şeyler. Nasıl çocuk yetiştirmişsin, nasıl terbiye vermişsin diye bana çemkiriyorlar.
Arkadaşlar nasıl oldu? Bu sefer İngilizce mi yapsam? Hayır.
Olmadı mı?
Olmadı.
Ay Brezilyalıları admin kayırmamış.
Bilgisayardan döneyim.
Buradan bunu anladık. Şimdi bir daha buradan girmeye çalışalım, belki olur.
Ben
Ben de buradan Nova diye girmeye çalışayım.
admine ve yöneticilere Gmail yazacağım.
Aa, geçen sefer Gmail yazdığımızda anında düzelmişti.
Evet.
Aferin kızım ya, zeka küpü bana çekmiş.
Kızım mı?
Bana çekmiş kızım.
Allah'tan babama çekmişim. Kim acaba?
Bana çekmişsin kızım sen. Bana çekmişsin. Bana benzemişsin aynı. Tıpatıp birebiriz.
Allah korusun.
Çok benziyoruz.
Tanrılar korusun Allah. Tanrılar korusun.
Sen esmer, ben sarışın, inanılmaz yakışıyoruz değil mi?
Ben esmer değilim.
Canım kızım benim. Hadi gir.
Ben esmer değilim.
Hadi gir kızım.
Bir dakika, ben kumralım.
Gir.
Hem de açık kumralım.
Gir. Bak gözlerin de mavi değil mi senin?
Oğlum görmüyor musun? Ben açık kumralım.
Bir dakika, bir dakika. Senin gözlerin mavi değil miydi?
Mavi.
Bana çekmişsin işte.
Tam da ben esmer değilim.
Annene benziyor gözlerin.
Ben esmer değilim.
Aferin kızıma. Nasıl da benzemiş.
Ben esmer.
Nasıl da DNA'sını kavuşturmuş bana. Nasıl da değdirmiş böyle tıs yapmış DNA'sını.
Ben süt beyazı tenliyim. Anladın mı?
Hadi, hadi kızım, hadi, hadi yap. Psikolojisi bozuk bu aralar. Üniversiteye çalışıyor. Onunla alakalı.
Nasıl yani? Bir saniye.
Tamam kızım, tamam. Üstüne gitmiyoruz. Çok fazla bir şey demiyoruz. Videolarda da fark etmişsiniz. Kızımın morali birazcık bozuk. Olsun. Benim kızım Hacettepe'yi kazanacak. İmam Hatip'e gidecek benim kızım.
Iy.
İmam Hatip Lisesi'nden de mezun zaten.
<laughs> Değilim bu arada. Gerçek değilim.
İmam Hatip'e gidiyor benim kızım.
Yok, gitmiyorum arkadaşlar.
Çok dikkat ediyoruz biz böyle şeylere.
Yo ben de İmam Hatip'e gitmiyorum arkadaşlar.
Münasip bir aileyiz. Münasır mıydı? Münasır bir aileyiz biz.
Neyse.
Tamam mı? Yeni oyuncu diyeyim. Belki Brezilyalıları kayırıyordur.
Ya Maya oyunda başlayacağız ya. Oyunda başlayacağız annem olmaya. Niye annem gibi davranıyorsun?
Tamam kızım. Tamam yavrum. Tamam. Bebeğim.
Bebeğim mi?
Aşkım.
Ay sen hiç yakışmıyorsun anneliğe. <laughs>
Tanem. Ne yazıyorsun kızım? Terbiyeli cümle kur. Nasıl çocuk yetiştiriyor demesin.
Ya bir dur Maya ya.
Sonra gelip bana söylerler.
Neyin şey bu? Of yeter. Video oyuna başlayınca annem olacaksın. Şu anda annem falan değilsin. Evcilik oynayacağız. 20 dakika sonra da bitecek. Bu. Şu anda oyuna girmeye çalışıyorum. Buralar yayınlanacak mı onu bile bilmiyorum.
Ne oluyor ya?
<laughs> Annen çok üzdü.
Ne oluyor be? <laughs> Bu kadar cringe bir annem var.
Söyleyeyim ben sana.
Neyse.
Konuşur muyum seninle onu da bilmiyorum.
Merhaba admin, büyük bir sorunumuz var.
Benden özür dileyene kadar konuşmayacağım seninle. Anne öyle bağırılmaz kimden?
Oyuna
Sen kimlerle arkadaşlık yapıyorsun bakayım? Arkadaşların kimse?
şekilde girilmiyor.
Kızım arkadaşların kim?
Ya bir dur babam ya.
Kim arkadaşı? Arkadaşlar girilmiyor. Gerçekten bakın yeni oyuncu yeni oyuncu diyorum. Brezilyaca girmeme rağmen bak burada Novo Jadogar yazıyor. Bu Brezilyaca arkadaşlar, yeni oyuncu demek. Buna basmama rağmen girilmiyor. Ne yazdın şimdi sen?
Ya ne anlatıyorsun? Bir saniye izin ver de yazayım be.
Tamam, ne yazdın şimdi sen?
Merhaba admin, büyük bir sorunumuz var. Oyuna hiçbir şekilde girilmiyor. Bu sorunu halledebilirseniz çok mutlu olacağız.
Aferin yavruma ya. Ne güzel cümleler kuruyor. Gönder kızım.
Gönderdim zaten.
Tamamdır arkadaşlar, gönderdik. Biz halkın dili olaraktan benim yavrucuğum da sizin için gönderdi. O yüzden siz de abone olup like atarsanız çok seviniriz. Yavrum benim. Nasıl da gönderdi. Tık tuşuna nasıl da bastı, ben öğrettim. Evet şimdi oyuna tekrar gir çocuğum. Hadi. Resmen oyuna girmemize izin verilmiyor arkadaşlar. Fark ettin mi Özgü?
Evet Maya, fark ettim.
Bak sen de yeni oyuncu da ben de, tamam mı?
Hadi be.
Bakalım ilk kiminki girecek?
Ya PK XD'ye hiç girmediğimiz bir cihazdan girmeye çalışsak?
Ama yani baksana, telefondan da olmuyor, bilgisayardan da olmuyor. Ya olsa bunlardan olurdu. Yeni sürümü mevcut diyor bak. Sende öyle bir şey yazıyor mu?
Hayır, güncelle. Dur ver bana.
Yeni güncelleme mi geldi? Arkadaşlar tabii ya. Robotun yanındaki sürpriz kutunun yerini değiştirdiklerinden dolayı yeni güncelleme getirmişler. Tabii ki güncelleme zamanı değil Özgü. O yüzden
Evet, güncelleme gelmiş.
oyunu güncellemeniz gerekiyor arkadaşlar. Hadi bakalım sorunu da çözüyoruz.
Tamam. Oyuna girince de anneliğe başlarsın. 15 dakika yaparsın.
Teşekkür et bana.
Ne için?
Teşekkür et kızım.
Acaba oyunu silip tekrar mı yüklesek? Güncellemiyor çünkü.
Evet arkadaşlar, oyunu silip bile tekrar yüklemeyi deneyelim.
Değil mi? Evet.
İyi ki yaptın de.
Ha?
Buldun iyi ki de. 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 Teşekkür ederim de bir.
Onu diyemem.
De bir. Teşekkür et de.
Onu diyemem.
Teşekkür et de. Ne olur. Lütfen. Teşekkür et de.
Teşekkür et.
Seni seviyorum anneciğim de. De. Hakkını helal et de.
Onu diyemem.
De. De ne olur de.
Onu diyemem. <laughs> Diyemem.
De hadi. Annem. Annem.
Anne.
Hadi de. Yavrum.
Onu diyemem.
Yazıklar olsun sana harcadığım emeklere.
Ha?
Tamam mı?
Nasıl?
Neyse arkadaşlar önemli değil.
Hı. Tamam şimdi
Anne yüreği affediyorum hemen. Yapacak bir şey yok.
PKX'e yükleniyor.
Yükleniyor. Aferin kızıma. Aferin tamam affettim seni kızım. Affettim tamam. Tamam aramızda bir şey yok. Psikolojini bozma sen. Sen sınavlarına odaklan kızım.
Bozmuyorum zaten. Sabır.
Öreyim mi saçını?
Örme ya.
Ha?
Ben saçımı örmüyorum.
İkili örgü yapayım mı?
Ben saçımı ikili örgü yapmıyorum.
Tepeden bağlayayım ikili. Annen gibi gez. Ne güzel gencecik annen var. Canım. Arkadaşlar sizin anneniz olmamı ister miydiniz? Yorumlara yazın.
Allah korusun.
Bence herkes isterdi. Herkes seni kıskanıyor kızım.
Öyle mi?
Yavrum kuzum. Bir tanem.
Anladım.
Arkadaşlık, kimlerle arkadaşlık yapıyorsun? Ha? Anlat kızım hadi. Güncellenene kadar. Hadi anneni anlat.
Ben anlatmayayım, teşekkürler, yok.
Anlat anneni. Anlat. Annene her şeyi anlat. Şey var mı? Ne oluyor ya yine ha?
Ne var mı Maya? Ne diyorsun?
Yok mu kızım?
Yok.
Aferin derslerine odaklan. Zaten olmasın. Eşeğin aklına karpuz kabuğu getirmiyor mu arkadaşlar?
Düşündüm de benim neden yok ki?
Ya yok kızım. Kızım çünkü sen çok çalışkan, akıllı. Aman tanrım kızım benim.
Aha açıldı ve güncellememiz de gerekmiyor. Direkt açtım.
Evet tamam direkt açıyoruz.
Direkt açıyorum.
Güncelledi çünkü. Evet kızım. Aferin kızıma.
Aferin deyip durma.
Aşağıdan tut artık görünüyor.
Ayrıca benim çoraplarımı giyinip durma her gün ya.
Kızım.
Sen niye benim çoraplarımı giyinmeyeceğim?
Sen de benim çorabımı giyin yavrum. Giyin kuzum.
İğrenç. Hatta ben o çorabı...
Al al her şeyimi giyin kızım.
Aa, yok.
Ne oldu? Hah yeni oyuncu de.
Yeni oyuncu.
Girerse böyle devam edelim kızım.
Ya sabır ya.
Arkadaşlar ya.
Of ya!
Tamam kızım.
Yeter artık.
Tamam ergenliğe girdi arkadaşlar o yüzden oluyor.
Tövbe yarabbim ya.
Tamam tamam. Ne istersin?
Sen sabır ver.
Ne istersin?
Bir sen.
Ne istersin? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun kızım? Ha? Söyle.
Bütün makyajımı, saçımı.
Yavrum benim. Kuzum, kuzum. Ama kurban olurum ben kızımın.
Su getir bana.
Bir eline.
Soğuk su getir bana.
Getir kızım. Getirir misin?
Soğuk su getirir misin?
Hadi getirir misin diyene kadar öğretiyoruz hadi. Getirir misin dediğin anda ben gidip su getireceğim.
Getirir misin?
Tabii ki kızım.
Aa!
Getiririm, hemen getiriyorum.
Of neden girmiyor?
Al kızım getirdim.
Kıyafetimi...
Almadan önce ne diyorduk? Almadan önce ne diyorduk? Almadan önce ne diyorduk kızım?
Tamam ver hadi.
Almadan önce ne Hı?
Bilmem. Tamam ver.
Aklına getir. Almadan önce ne diyorduk? Ne diyorduk ha? Almadan önce ne diyorduk? Ha? Kızım? Almadan önce ne diyorduk? Almadan önce ne diyorduk ha? Ne diyorduk almadan önce? Ha? T ile başlıyor. Da bitiyor.
Tamam ver hadi.
Hadi kızım.
Oldu mu?
Olmadı.
T ile başlıyor, onunla bitiyor. <laughs> Tamam ver hadi.
T ile başlıyor, M ile bitiyor. Hadi kızım.
Tamam.
T, Ş, K, ederim.
Teşekkürler.
Anneciğim.
Onu demeyeceğim.
Anneciğim.
Ya abla beni
Anneciğim. Anneciğim. Hadi de.
kabus göreceğim.
Hadi kızım. Hadi kızım. Arkadaşlar çok güzel annelik yapıyorum değil mi?
Yemin ederim kabus göreceğim. Yapma, korkuyorum.
Senin annen böyle değil mi Özgü?
Kork değil benim annem böyle falan.
Olur mu annelik böyle? Hadi emeklerimin karşılığını ver bana.
Ya yemin ederim korkuyorum.
Hadi bakalım.
Gerçekten.
Teşekkür, teşekkür ederim anneciğim.
Maya. Tamam Maya ver şunu hadi.
Aa, Maya ne ya? Anne isimle hitap edilir mi? Ne kadar ayıp.
Evet. Edilir.
Edilmez Özgü. O bir anne. İsmi yok ki onun. Anne onun ismi.
<laughs> Yuh.
Benim ismim yok şu anda. Kullanmıyorum ben. Benim ismim anne.
Ben annemle arkadaş gibiyim. Vallahi aramızdaki yaş bayağı az.
Ay!
Evet.
Olur mu öyle şey?
Bizim annemle...
O senin annen. Hadi teşekkür ederim de al bunu.
Valla ben anneme her şeyi anlatıyorum Maya, biliyor musun?
Bak bunu almak için teşekkür ederim. Ay! Ver kızım onu. Ver. Ay! Ay ver. Ver kızım onu. Ver. Ay! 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 Ay tamam. Ay. Ay! Ödüm patladı arkadaşlar. Az kalsın teşekkür etmeden aha da bu şişe gidiyordu. Ay. Ay ben ne yapardım? Ay! Ucuz atlattık. Of! Ay!
Ya ne olur alt üstü bir su istedim.
Kızım. Of! Aman! Bunu almak istiyorsan teşekkür ederim diyeceksin. Az kalsın benim çocuğum teşekkür etmeyi öğrenemeyecek.
Bok var. Ver şunu.
Ay! Sana 2 hafta odandan çıkmak yasak. Tamam mı? 2 hafta odandan çıkmıyorsun.
Oğlum ne diyorsun lan sen?
Tatil de bitiyor. Hadi bakalım.
Ay.
Tatile kadar odandasın. Denize de gitmek yok. Tamam mı?
Gerçeklik algımı kaybettim. Bilgisayara dokunuyorum.
Hadi kızım. Hadi kızım gel. Ben de buradan neyim? Hadi annen sana yardım edecek. Anne yüreği affetti. Ama 2 hafta odandan çıkmak yok.
edersen bunu alırsın. Etmezsen alamazsın.
Teşekkür ederim.
Anneciğim.
Öyle demeyeceğim.
O zaman yok.
Ben
Evet arkadaşlar hala uğraşıyoruz. Yani yarım saattir böyle ay kızım ne oldu? Ne oldu sana? Kim ne yaptı?
ağzımı ettin affedersin. Bok oldu. Eline körü oldu.
Kızım sen kimlerle arkadaşlık ediyorsun bu arada? Öyle
Seninle arkadaşlık ediyorum Maya.
öyle ok mok oluyor mu?
Bok dedim, ok demedim.
Aa deme öyle. Denmez, çok ayıp. Nerede acı biberim benim?
Oh başım.
Kim ne yaptı kızım sana?
Sen yaptın.
Olur mu? Ben yapmadım.
Ya havle vela.
Bir yaptı benden mi saklıyorsun?
Hı?
Biri sana vurdu da benden mi saklıyorsun?
Sabırlı.
Az söyle.
Teşekkür ederim anneciğim.
Ya canım kızım. Canım benim. Hadi iç. Oh ay ne kadar da güzel içiyor. Allah'ım. Tamam iç sen. Ama da kız. Tamam iç kızım.
Şey yayınlamasalar olur mu? Ben biraz <clears throat> binlerce kişinin önünde su içmek istemiyorum da.
Ne oldu? Aman da kızım. Damlıyor.
Ay.
Oo. Daha öğrenemedi tam olarak. Bu damlatıyor çenesinden. Şey yapmayın arkadaşlar. Dalga geçmeyin, olabilir. Sizin de başınıza gelebilir de.
Of.
Tamam kızım. Ha, ergenliğe de girdi ondan mı?
Maya hani binlerce kişi izliyor ya.
Evet.
100.000'e yakın kişi falan. Hani o kadar insanın önünde su içmeyeyim, kessinler burayı.
Tamam kessinler hadi.
Hı.
Sen kesin arkadaşlar burayı.
Konuşma.
Kızım öyle istiyor.
Konuşma. Maya.
Tamam. Aman da ne güzel de su. Tamam. Ya ay partisi değil mi?
Al.
Resim. Ha, tamam.
İçmiyorum. Şarjdayken şarjı bitti bilgisayarın.
Hadi kızım sen de git ben de git. Arkadaşlar bakalım bu sorun çözülecek mi? Şu anda siz az dakika izliyor olabilirsiniz ama biz 1,5 saattir uğraşıyoruz yani.
1,5 saattir kamera arkaları dahil
Oy kızımın parmaklarına bak.
her yerde anne taklidi yapıyor. Ve buradakiler bana gülüyorlar biliyor musun?
Sen dedin sen benim annemsin bugün diye. Benim aklımda yoktu ki. Hadi gir kızım.
Başım. Bir zonklama geliyor ama dur.
Hadi kurban olduğum. Kurban olduğum yavrucuğum.
Ya bir sus ya. Dayı ne anlatıyorsun ya?
Gir. Dayı. Aa, arkadaşlar bakın. İlk İngilizce yazıyor sonra Brezilyaca.
Baboli bir saniye bir girelim oyuna.
Anne baba denmez. O ne demek? Evet arkadaşlar ilk Türklerin kimi açılacak yoksa Brezilyalıların kimi? Bakıyoruz arkadaşlar. İlk kiminki girerse onları kayırıyorlar Özgür. Diyeyim ben sana. Hıçkırdın mı sen kızım? Hıçkır, hık, hıkır.
Hıkkırık tuttu kızımı, hıkkırık. Şimdi nefesini tut. <gasps> Hadi. Hadi tut. Annene güvenmiyor musun?
Güvenmiyorum.
Annene güvenmiyor musun?
Anneme güveniyorum. Sana güvenmiyorum.
Annene güvenmiyor musun?
Anneme güveniyorum.
Ben senin annenim.
Sen benim annem değilsin.
Ben senin annenim.
Ben anneme güveniyorum.
Ne demek ben anneme güveniyorum?
Sen rol gereği bana annelik taslıyor olabilirsin.
Rol mü? Rol mü?
Ama ben bu videodan sonra babama söyleyeceğim ve seni kovacak.
Ben seni babana şikayet edeceğim. Sonra deme bana neden babana şikayet ettim ben de. Tamam mı?
Ne diye?
Hı. Göreceksin. Akşama baban geldiğinde hesaplaşacağız seninle. Hadi.
Sen bizde mi kalacaksın?
Akşama baban geldiğinde babana anlat.
Saçmalama.
Akşama baban geldiğinde babana anlat. Hadi bakalım akşama baban.
Ne çekiyor?
Baban. Baban. Kızım sen TYT'yi kazan. Herkesin bir kapasitesi var. Boş ver. TYT'yi kazan sen. Boş ver gerisini. Tamam mı? Tamam kızım. Tamam. Kurban olayım. Küpe alır mısın? Kulağını deldirir mi kızım?
Benim kulağım delik değil.
Deldirelim hadi. Deldirmedik arkadaşlar. Unuttuk. Sonra da böyle kulağı deliksiz kaldı.
Unutmadılar.
Küpe takamıyor. Özeniyor.
Unutmadılar bu arada.
Özeniyor yaşıtlarına özeniyor.
Özenmiyorum.
Özeniyor yaşıtlar.
İsteseydim deldirirdim değil mi?
Tamam tamam.
İsteseydim deldirirdim değil mi?
Şimdi de korkuyor. Boş. Tamam.
İsteseydim küpe takar.
Bak senin için 8.
Ne korkacağım lan sinek kadar şey.
deliğimi açacağım. Hadi gidelim kulağımızı deldirelim.
Evet arkadaşlar, şimdi girmeye devam ediyorum.
Uf, arkadaşlar ne kadar uzun sürdü ya. Kızım olsun sen de.
Hı?
Hı? Yavrum, kuzum, aman da gözleri de bana çekmiş kirpiklere. Aman o kaşlarının kalınlığı falan nasıl da bana çekmiş.
Senin gözün büyük değil ki. Senin kaşların bayağı ince. İyi de senin kaşların çok ince.
Nasıl da bana çekmiş o yanakları lömbür lömbür.
Sana çekmedim ki.
Nasıl da güzel.
Yo, senin yanakların, benim yanaklarım güzelim ama sana çekmedim.
Nasıl da güzel bana çekmiş. Nasıl da çekmiş bana.
Yok, çekmedim.
O dişleri dudakları nasıl da bana çekmiş.
Sen benim annem değilsin.
Olur mu kızım?
Ben annemi istiyorum.
Karnımda taşıdım seni 9 ay. Hakkımı helal etmem sana.
Etme lan. Senin hakkına mı kaldık?
Ne demek hakkını helal etmem?
Al, git etme lan. Ben annemin yanına, ben gerçek annemin yanına gidiyorum.
Nereye gidiyorsun kızım? Nereye gidiyorsun yavrum?
Gerçek annemin yanına gidiyorum.
Olur mu?
Dolaptaki tüm suları alacağım.
Sakın, sakın kızım gitme. Eğer bu kapıdan çıkarsan bir daha da geriye dönemezsin. Hadi bakalım. Dur yavrum. Allah Allah. Ben nerede yanlış yaptım arkadaşlar? Bu çocuğu yetiştirirken ne yaptım ben ya? Ah. Neyse arkadaşlar öğretemedim. Ah. Öğretemedim, öğretemedim. Neyse arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hala girmiyor arkadaşlar. Biz deniyoruz. Hoşçakalın.